Herkese merhaba. A yüz bir markete geldim. A yüz bir'de bu perşembe neler var? Beraber inceleyelim. İlk olarak şöyle Lav'ın altın yaldızlı kavanoz diye geçiyor. bin C C. Kapakları çatlamış mı, ne olmuş? Hepsinde öyle. Niye acaba? Şöyle fındık desenli. dokuz doksan beş. Bir de böyle karaft var. Altın yaldızlı kavanoz diye geçiyor. bin dört yüz C C. on bir doksan beş bu da yine Lav'ın. Şöyle ayaklı bardaklar var. Dikkatli bir şekilde alayım. Üçlü ışıltının asaleti diye geçiyor. Lidya serisi. Ne kadaraymış? on dokuz doksan beş üçlü. Şöyle tam açı alayım. Ee, ben bazı fiyatları karıştırdım. Şimdi onu söyleyeyim. Şimdi şu şişe on bir doksan beş diye geçiyor. Şu az önce gösterdiğim, evet, bin C C dokuz doksan beş, on bir doksan beş olan şuymuş. Arkalarda buldum, getirdim. Bu bin dört yüz C C altın yıldızlı kavanoz diye. Bunun kapağında bir sıkıntı yok. Şu küçüklerde şöyle çatlama var. Artık çok mu zorladılar? on bir doksan beş. Şu on iki doksan beş. Ee, bir de Lara serisi var. Yine böyle meşrubat bardağı kısa olanı dört yüz yetmiş beş C C. Üçlü on dokuz doksan beş. Lav'ın böyle çay seti var. Hemen bardak altına aldım. Şöyle bardağını da çıkarayım. Bardak şekli de böyle üstten daralıyor. Şöyle hemen göstereyim. Evet, böyle duruyor. on iki parça otuz dokuz doksan beş. Lav'ın altın yaldızlı kahve yanı su bardağı yüz kırk C C üç elli kuruş. Kaçlı olduğunu söylemiyor ama. Artık teki mi? Orada, e, adet fiyatı falan hiçbir şey söylemiyor. Tremsil diye bir marka. altı çarpı sıfır on beş litre ebatında. Artı beş yüz derece sıcaklığa, eksi elli derece soğukluğa dayanıklı deniliyor.
Altılı ısıya dayanıklı borosilikat cam bardak. Ama bunun etiketini göremedim. Ne kadara bilmiyorum, çay bardağı. Kulplu şöyle yanlardan. Borosilikat cam. Cam tabak Arda camdan yirmi bir santimetre ama güzel gerçekten. iki elli kuruş. Hatta benim kaynanamınki de böyle pasta tabağı var. Bunun bir tık küçüğü ama camı bundan biraz daha kalın. Desen olarak aynı. Biraz yani o eski pasta tabağını da anımsatıyor. Hatta çok hoşuma gitmiştir. Hep böyle evdeki porselenimle değiştirmeyi hep düşünmüşümdür. Sonra tekrar fikir değiştirip e, kıyamamışımdır. Yani bir an onu anımsattı bana. Sarten markasının metal tepsi desenli yirmi beşe otuz beş santimetre ebatında dört doksan beş. Tabi farklı desenler de var. Bakayım birkaç tane göstereyim. Şöyle bir bayan desenli fil. Yani birçok desen mevcut. Winky'nin e, manuel doğrayıcı on dokuz doksan beş. Tekli deniliyor. Bıçağı tekli mi ki acaba? Yok. Üçlü bıçak. Evet. Pratik el rondosu on dokuz doksan beş. Luminarc markasının yemek takımı Apregio Camomilla serisi diye geçiyor. on sekiz parça yüz yetmiş dokuz doksan beş. Çıkarmaya çalıştım ama kolisi bayağı ağır. Şöyle yakından göstereyim, deseni böyle on sekiz parçadan oluşuyor. Yemek takımı. Evet, döküm kek kalıbı çeşitleri. Şu an elimdeki böyle deseni, modeli elli beş T L. Bir de rüzgar gülü olan modeli var. Az önce gösterdiğim leylak diye geçiyordu. Da rüzgar gülü elli beş T L böyle tekli fiyatları. Ve Taç'ın Luna serisinden e, granit tencere seti yedi parçadan oluşuyor. üç yüz yirmi dokuz T L seti. Evet, üç tencere ve bir tava. üç tane kapak var. Toplam yedi parça. Ve, ve bir de Taç'ın Aksu serisinden Granit Plus üçlü sahan seti yüz altmış beş T L. Şöyle baharatlıklar var, saklama kabı dekoratif.
Rose Gold kapaklı üçlü dokuz doksan beş. Şöyle göstereyim. Bir de beyaz siyah kapaklı. Evet, beyaz ve siyah kapaklı olanı da.
Sağ ol, ben de Oyuncağım akıl dedim.
Ve böyle rengarenk desenli olan,
Yeni yılın kutlu olsun bu arada. Sağ ol. Biraz acele var.
rengarenk sevenlere. Evet, böyle üçlü dokuz doksan beş.
Bazen böyle Galatasaraylı şeyler var.
Şöyle oyuncak mini basket potası ve topu var. on üç doksan beş.
Hı? Bir de şunlar servis tabağı, Luminar peki
Bir de böyle Evle markasının metal üçlü saklama kabı iki yüz kırk milim, iki yüz on beş ve yüz yetmiş beş milim olmak üzere farklı renk ve desenler.
Bunlar ne kadar? Bu da bilmiyorum. Gelelim. Ama işte kase ve var camı diye.
Bir de böyle
Makarna tabağı. Makarna tabağı var bence.
yeni yıl desenli olanı var.
Bu da tabağı, Luminar. Bu da tabak
Arkalarda da filli, çizgili.
Pardon, bir yardımcı olur musunuz?
Ama etiketini göremedim bunların.
Bunların fiyatı hangisi oluyor?
Şunun da
Opal kase yirmi Luminar.
bir de şöyle Kyrex Glass U dört U markasının şöyle üçlü kapaklı e, borcam tencere seti var.
O hangisi? Bu hangisi? Opal kase on beş lira olan Luminar.
Bunun da yok, etiketi yok. Çocuklar için oyuncak pilli ışıklı sesli robot. Şarkı söyler Türkçe, masal anlatır Türkçe. Evet, elli dokuz doksan beş. Mavi rengi de var. Tüy toplama rulosu altı yapraktan oluşuyor. dört doksan beş. Turuncu, sarı saplı olanlar da var. Şöyle. Gold Home koleksiyon serisinden çift kişilik nevresim takımı doksan dokuz doksan beş. Bakalım. Evet, böyle desenli. Şöyle bir desen var. Ebatlarına bir bakayım. Ebatlarını göremedim. Nerede yazıyor? Bu tek kişilikmiş. Tek kişilik fiyatı. Onun fiyatını göremedim. Çift kişilik doksan dokuz doksan beş. Bir de Lav'ın böyle kaseleri var. iki elli kuruş diye biliyorum ama yine de yanlış bilgi vermeyeyim çünkü etiket yok. Kaseler de güzel oluyor Lav'ın. Camı da kalın, güzel. Modeli de güzel. Bir de hemen burada canlı çiçek kokina var. Şöyle yeni yıl için demetler hazırlanmış. Demeti on dört yetmiş beş. Ay, dikeni elime battı. Luminarc markasının servis tabağı. Tekli fiyat beş doksan beş.
Bir de böyle kayık olan var. Beyaz ve siyah. Ama bunun etiketi nasıl? Opal kase diye mi geçiyor? on dört doksan beş. Evet, siyah ve beyaz sanırım. Evet, o. Yine de santimetresine bakayım. Yok, bu değil. Bir de şöyle bir fırın kabı var. iki yüz elli derece, dört yüz yetmiş beş derecede dayanıklı diye. Ama dediğim gibi ya etiketler yok yani şu an. Bilmiyorum. Karman çorman bir etiket şeyi var. Şöyle makarna tabağı var. Onun fiyatı on bir doksan beş gördüm. yirmi sekiz buçuk ebatında. Seramik fırın kabı oval şeklinde. Ve bir de şöyle kare olanı. Bunlar tekli fiyatı sekiz elli kuruş. Arda camın kasesi. Büyük kase diye geçiyor. yirmi dört buçuk santimetre ebatında. dört doksan beş. Evet, şöyle bir de arkada yuvarlak modeli var. Gri ve yeşil. Şöyle hediyeler gördüm. Yeni yıl için hediyeler hazırlanmış. Ama maalesef etiketleri yok. Ama gelen ürünler arasında olduğunu belirtmek istiyorum. Ve borcamın, Paşabahçe borcamın şu kasesi gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ee, hem kaliteli ve hem çok kullanışlı. Çok amaçlı yani. Fırında bile kullanılıyor yani şu an bu şekliyle. Yani çok amaçlı. Ama yok, fiyatını göremedim. Başka neler var? Bu da böyle Knorr'un standını koymuşlar. Başka da böyle göstereceğim. Birçoğunu gösterdim. Ama fazla da sıkmamak adına anca bu kadar çekebiliyorum. Kısa bir on dakikalık. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.